Çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Gönülle konuşan adam insanı yanıltmaz. Yani gönül insanı yanıltmaz. Bugün mesleklerin belki de en zorunu gerçekleştirmeye çalışan siz gazetecilerin bir arada olması bizim için çok önemli. Yerelde Mudanya'da Deniz Başkanımın da bir organizasyon yaptığını öğrendik. Sağ olsun kendisini aradığımızda kabul etti ve beraber yapalım dedik ama dedik ki ya biz saati niye beraber yapalım, o zaman diğer arkadaşlarımızı da aradık. Emin olun şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Gönül isterdi ki 17 belediye başkanımız ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada olsun ama ben bunu bir dahaki sene için 17 belediye başkanının da olduğu böyle bir organizasyonun sadece 2 saatte veya 3 saatte sınırlı kalmayarak zaman mefhumunda olmadığı uzun bir buluşmaya öncülük edebileceğimi buradan hemen ifade etmek istiyorum. Dediğim gibi diğer belediye başkanlarımızı aradık, sanırım yoldalar, geliyorlardır. Sadece Erkan Başkanımızın programlanmış bir toplantısı olduğu için Ankara'da kendisi. Ama onun dışında Mustafa Bozbey'in sağ olsun, onun da burada kendisi yok ama temsilen Genel Sekreter Yardımcımız Ali Bey burada. Basın mensubu arkadaşlarımızın bize eleştirmelerini diyoruz ki gelin burada yüzümüzü eleştirin, kapımızı çalın, bir çayımızı için, bizi tanıyın. Ki eleştiri yapan arkadaşlara bazen ben de gidiyorum ve gitmeye de devam edeceğim. Onun da altını çizeyim. Çünkü birbirimizi tanımalıyız, birbirimizi tanımadığımız zaman yol alamayız. Herkes bir şeyden şikayet ediyor. Ülkenin durumundan, ekonomisinden, benim de payım var kardeşim bunda diyemiyor kimse. Benim var mesela. Gemlik'te elbette ki sorunlarımız var. Medyaya da yansıyordur.
Ama emin olun bunlar aşılmayacak sorunlar değil. Bazen kendiliğinden oluşturulmuş, siyasetin gereği diyerek bazı yakıştırmaların yapıldığı süreçleri de yaşıyoruz. Biz de yaşayarak tecrübe ediyoruz bunları. Ama önemli olan sizin vicdanınızla, özgür düşüncenizle, iradenizle ve objektifliğinizle yazıya döktüğünüz her şey bizim için kabulümüzdür. O anlamda basına şunu yaz demek vesaire asla böyle bir şiarımız, böyle bir düşüncemiz olamaz. Çalışan Gazeteciler Günü'nün emeğiniz, vicdanınız ve kaleminizin güçlü olması dileğiyle tekrar kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Öncelikle Çalışan Gazeteciler Günü hepinize kutlu olsun. Tabii ki bize de kutlu olsun. Çünkü sizlerle biz aslında ayrılmaz bir ekibiz, siyasetçiler ve basın. Dün akşam bir dost sohbetinde biraz siyaset konuşuyorduk. Bu sohbette bir şeyler söyledik karşılıklı ve sonrasında şöyle bir noktaya geldik. Evet, bu söylediklerimiz doğru ama gerçek değil. Tabii bu dün akşamdan beri kulaklarımda ve kafamın her tarafında bu çınlıyor. Doğru ve gerçeğin birbirinden farklı olması. Baktığımız zaman bu çok kolay söylenebilen bir şey ve anlaşılabilir de bir şey. Hepimiz bunun büyük ihtimalle kabul ederiz böyle olduğunu. Ama işte bakın ülkemizdeki en büyük sıkıntı bu. Bir tarafta bir şeyler dönüyor, bir şeyler oluyor, bir gerçeklik var. Öbür tarafta da bu doğruların daha çok söyleniyor olması lazım. Doğruyla gerçeğin farklılığı bizi doğrudan uzaklaştırıp gerçeği telaffuz etmeye yönlendiriyor. İşte arkadaşlar burada sizler çok önemlisiniz. Sizler ve bizler ne kadar çok doğruyu dile getirirsek, ne kadar çok doğruyu söylersek, o zaman doğruyla gerçek üst üste gelecektir, eşleşecektir. İkisi birbirinden ayrılmaz hale geldiğinde ülkemiz ve yaşadığımız yerler, Bursa'mız, kendi ilçelerimiz bambaşka bir hal alır. Dolayısıyla o yüzden ben size hem rica ediyorum hem teşekkür ediyorum. Bu doğruyu daha fazla söyleyebilmek, doğruyla gerçeği aynı hale getirebilmek için sizlerin yaptığınız iş gerçekten çok önemli. Bunu sizler biliyorsunuz zaten ama bizler de size bu konuda yardımcı olalım. Kapalı kapılar arkasında başka, mikrofonların önünde başka olmasın, ekranların, kameraların önünde başka olmasın. Doğruyu her yerde doğru olarak söylemeye devam edelim. Sizler de bize bu konuda hem yardımcı olun, Hem bizi teşvik edin hem de bizi tazyik edin bu konuda. O nedenle ben bir kez daha bugünü çok önemsiyorum, sizleri çok önemsiyorum. Bu kadar kalabalık bir şekilde buraya katılmanızı da bu yönde çok önemli bir umut veriyor benim içime. Biraz evvel Şükrü Başkanımızın söylediği gibi de bu son anda ortaklaştırdığımız bir şey. Burada da biraz çuvaldızı da iğneyi kendimize değil, çuvaldızı kendimize batırmamızda fayda var. Bizler de kendi aramızda maalesef biraz koordinasyon problemi yaşıyoruz. Akşam da Büyükşehir Belediye Başkanımızın verdiği bir davet olduğunu da öğrendik. Bir yemek daveti. Yine sizler orada olacaksınız. Öğlen de belki Yüksel Başkan bizi kuru fasulyecide bir araya getirir bugün. Bütün günü birlikte üç öğün geçirmiş oluruz. Dolayısıyla bu koordinasyonla ilgili problem de bizim sorunumuz. Bu konuyu da dediğim gibi öz eleştiri yapıyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Şükrü Başkanım çok fazla hesap vermekten bahsetti. Bilmiyorum hesabı nasıl yapacağız Şükrü Başkan. Tamam, anlaştık. Hesabı vereceğiz. Çok teşekkürler, tekrar kutlu olsun. Hepiniz bizim için gerçekten çok önemlisiniz. Her zaman bunu hissettiremiyorsak affediniz bizi ama gerçekten çok önemsiyoruz sizi. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Çok değerli gazeteci arkadaşlarımız. Ben sözlerime 9 Ocak 1996'da çalışan gazeteci olan bir yoldaşımızın katledilmesi Metin Göktepe'yi anmakla başlamak istiyorum. Tabii ki sizler bizim için son derece önemli, bu ülkeyi, bu dünyayı değiştiren güzel kalemlerden bir tanesiniz. Tabii ki çalışanları andık. Diğer taraftan dağdaki bir ilçenin belediye başkanı olarak izin verirseniz küçük bir şiirle de devam etmek istiyorum. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, Zulam'daki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketimin.